Bunu ne tarafa koyuyoruz?
Şöyle duvarın önüne.
Getir abi.
Dikkat. Hop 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 hop.
Ee, bu da sondu Cem.
Vallahi harika.
Güzel oldu. Eyvallah ustam. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz. Ha. Şunu şöyle vereyim ustam.
Eyvallah Cem. Allah bereket versin.
Tamamdır. Ha! Ustam. Az daha unutuyordum. Cumartesi günü bekliyorum. Ayşe teyzemi de al gel.
Gelirim tabii. Gelmez miyim? Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun hadi.
Çok sağ ol. Çok sağ ol ustam.
Hadi oğlum.
Görüşürüz.
Vay be. Büyük gün geldi demek he.
Geldi ya. Vallahi bir an önce olsun bitsin kurtulayım istiyorum şu stresten.
Tabii abi ya, zor iş. <clears throat>
Sen ne yaptın ev işini?
Ha? Ev değil de bir oda buldum abi şimdilik. Kafeden bugün ödemeyi alıyorum, akşam taşınıyorum inşallah.
Hı.
Tüm eşyaları ayarladım Cem. Artık akşam gelirim bir ara alırım, tamam mı?
Biraz daha vakitlice ayarlayabilseydin şu ev işini iyi olacaktı. Apar topar olunca insan kendini mahcup hissediyor ya.
Abi olur mu öyle şey ya Allah aşkına, sorun yok. Sen daha ne yapacaksın ya? Ben şu okulu uzattığım için kafaya takıyorum asıl. Uzamasaydı iyiydi de. Şu son sınavı verene kadar bir ay idare edeceğim.
Bir ay başkasının yanında idare edemez misin ya? Bir ay sonuçta. Boşu boşuna kira vereceksin şimdi.
Abicim aramadığım adam kalmadı ya. Şu telefon rehberinde yemin ediyorum herkesi aradım ya. Yok. Herkes düzenini kurmuş abicim. Seni zaten yeteri kadar darladım. Şimdi gidip başkasının yanında kalmaktansa vallahi böylesi daha iyi.
Yok be oğlum ya, yok.
Ya ben gayet memnunum abicim ya. Ben iyiyim. Sana tekrar hayırlı olsun kardeşim.
Sağ ol kardeşim.
Abicim saat on olmuş ya. Ben kalkayım.
Hadi ya.
Vallahi patron gelmiştir. Şu işleri halledeyim.
Tamam. Tamamdır.
Dur şurada montum olacak. Şş, bu kaldığımız duygusal ana akşam devam eder, vedalaşırız abicim.
Tamam. Bekliyorum ama.
Tamam tamam. Hadi eyvallah abi. Görüşürüz. Sağ ol.
Günaydın Bülent abi.
Günaydın. Hayırdır hafta içi buralardasın?
Ödeme için geldim abi. Pazar günü bugün diye konuşmuştuk ya.
Bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Sen hafta sonu çalışıyorsun değil mi?
Evet abi.
Tamam, hafta sonu gel hallederiz.
Yapma Bülent abi, bak üç haftadır aynı şey yapıyorsun. Ben bugün evden çıkıyorum. İçerideki para bana lazım abi. En azından yarısı lazım kira için.
Ne zaman alalım?
Bugün abi.
Tamam kardeşim, bak ben de diyorum ki bugün olmaz. Hafta sonu gel bir bakalım ne kadar ayarlayabiliyoruz. Konuşuruz, hallederiz. Hafta sonu gel sen.
Hafta sonu olmaz Bülent abi. Ben bugün parayı almam lazım. En azından yarısı lazım diyorum. Ödeme yapman lazım bana.
Yok lan sana para mara. Hafta sonu da yok. Ben arayınca gelirsin alırsın paranı.
Çirkinleşmeye gerek var mıydı Bülent abi?
Sen daha duruyor musun lan? Bas git, almayayım ayağımın altına. Yavşağa bak ya. Sabah sabah bir kahve içirmedi ağız tadıyla. Oğlum toparlayın şurayı, kahve döküldü yerlere. Ne oluyor lan? Lan ya.